Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Alize ip kullanacağım. Şöyle bakın, ip rengim de çok hoş duruyor arkadaşlar. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz sekiz ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. sekiz artı sekiz diye devam ediyor. Artı dört ilmek de kenarlar için ekleyeceğim. Yani iki ilmek kenar için, iki ilmek de bir başlangıç bir bitiş için. Şöyle hemen yapımına geçelim. Bakın Bismillahirrahmanirrahim diyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on altı ilmek iki model olacak arkadaşlar. Şöyle bakın iki, dört, altı, sekiz. Burası bir model. iki, dört, altı, sekiz. Burası iki model. iki ilmek bir başlangıç bir bitiş için. iki ilmek de ara, yani ara modelini bitişe koymak için dört ilmek daha ekledim arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben modelimin e, şişimi çıkardım ve modelimin yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci sıramı bu şekilde bakın düz olarak örüyorum arkadaşlar. Ve modelimin arka yüzüne geçiyorum. Şöyle bakın, kenar ilmeklerimi de örelim. Modelimin arka yüzündeyim. Pardon. Yine aynı şekilde düz olarak öreceğim ve ön yüzünde modelimizi uygulayacağız. Bakın bu sıramı da düz olarak örüyorum. Bir sıra haroşa yapmış olacağım modelimin alt kısmı için.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle bir sıra haroşa yaptık. Şimdi modelimizi uygulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek ters ördüm. Bakın kenarda ara modelim iki ilmek ters. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek üzerinde bakın şu üçüncü ilmeğimi alıyorum. iki ilmeğimle pardon yer değiştiriyorum bakın. Üçüncü ilmeğimi alıp en başa alıyorum. Pardon arkadaşlar, ee, çok özür dilerim. Şimdi burada bu şekilde değil de şöyle bakın altı ilmeğimi aldım. iki tane tersimi ördüm bakın. bir, iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki. Buradaki iki ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Arkadan ilmeğimi aldım. Bu öndeki e, birinci ilmeğimi de önden alıp bakın ikisini yer değiştiriyorum. Bir düz, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğim yine düz. altı ilmek gördüğünüz gibi modelimizin ilmeği. İpimi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters. Bakın şimdi bir, iki ilmek düz. Buradaki iki ilmeğimi şöyle, pardon arkadaşlar, bu ikinci ilmeğimi arkadan alıyorum. Diğer ilmeğimi önden alıyorum bakın. Bu şekilde önce arkadaki ilmeğimi örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. Bakın şöyle yer değiştirmiş oluyoruz. iki ilmek düz, iki ilmek ters ara modelimiz için kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın birinci sıram bu şekilde. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Arka yüzünde gördüğüm gibi örüyorum. Bakın düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters. iki düz, altı ilmek ters. iki ilmek düz, kenar ilmeğim yine düz. Şöyle bakın devam ediyoruz. Modelimin ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters. Bakın şimdi bu altı ilmek, bakın şurada altı tane düzümüz var. Şimdi bu şu iki ilmeğimizi yer değiştirmiştik. Şu ortadaki ilmeğimi alıyorum. Bu iki ilmeğimle birlikte bakın yer değiştiriyorum. En başa alıyorum üçüncü ilmeğimi. Bakın üçünü de düz olarak ördüm. Şimdi buradaki ilmeğimi de bu iki ilmeğin arkasına alacağım. Arkadan ilmeklerimi alıyorum. Ortadaki ilmeğimi de bakın önden en sona alıyorum arkadaşlar. Ve düz olarak sırayla örüyorum. bir, iki ilmek ters. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bakın şu üçüncü ilmeğimi alıyorum önden. iki ilmeğimle yer değiştiriyorum. Ve düz olarak örüyorum. Üçünü de. Şimdi buradaki üçüncü ilmeğimi de en sona alacağım. Diğer iki ilmeğimi arkadan alıyorum. Bu ilmeğimi önden alıyorum. Bir düz, iki, üç ilmek düz. iki ilmek ters. Kenar ilmeğim düz arkadaşlar bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek düz. Yine altı ilmek ters. iki ilmek düz. Arka yüzünde gördüğümüz gibi yani arkadaşlar ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz sıra sonuna kadar örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şöyle. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Devam edelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmeğim ters. Şimdi burada bakın şu iki ilmeğimi, bakın şuradaki iki ilmeğimi sola doğru beraber, pardon sağa doğru beraber örüyorum bakın. İçten dışa doğru. Bir artırdım. Bu iki ilmeğimi de yer değiştiriyorum. Bakın arkadaki ilmeğimi, ikinci ilmeğimi arkadan alıyorum. Birinci ilmeğimi önden alıp ikisini yer değiştiriyorum. Ve önce arkadaki ilmeğimi sonra öndeki ilmeğimi örüyorum bakın.
Bir artırdım. İki ilmeğimi de sola doğru birlikte düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Bir, iki ilmek ters. Bakın şimdi burada yine aynı işlemi yapacağız. İki ilmeğimizi sağa doğru birlikte örüyoruz. Bir artırdım. Bu iki ilmeğimi yer değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle çapraz. Bir, iki düz olarak örüyorum. Burada bir artırdım. İki ilmeğimi de sola doğru birlikte düz olarak ördüm. Kenardaki iki ilmeğim ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters olarak, yani gördüğüm gibi öreceğim. Bakın düzlerim düz, terslerim ters. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters. Bakın şimdi burada şu artırdığım ilmekle yanındaki iki ilmeğimi yine sağa doğru birlikte bakın şöyle beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım. Bu iki ilmeğimizi yine yer değiştiriyoruz. Bakın arkadaki ilmeğimi, ikinci ilmeğimi arkadan alıyorum. Birinci ilmeğimi önden alıp tekrar yer değiştiriyorum. Sonrasında düz olarak örüyorum ikisini de. Bakın şöyle. Bir artırdım. İki ilmeğimi de sola doğru beraber örüyoruz. İki ters. Bakın yine aynı işlemi yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte sola doğru, sağa doğru. Bir artırdım. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum. <clears throat> Ve düz olarak örüyorum. Bir artırdım. İki ilmeği de sola doğru beraber ördüm. İki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Arka yüzünü ters, yani gördüğüm gibi örüp geliyorum arkadaşlar. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters. iki ilmeğimi de sola doğru, sağa doğru beraber örüyorum. Bir artırdım. iki ilmeğimi şöyle bakın yer değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Bir artırdım. iki ilmeğimi de sola doğru beraber ördüm. iki ilmek ters. iki ilmeği beraber sağa doğru örüyoruz. Bir artırıyoruz. iki ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. Şöyle düz olarak örüyorum.
Bir artırdım. İki ilmeği de sola doğru beraber ördüm. İki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve kenar ilmeğimi örmeden alıp bütün ilmeklerimi gördüğüm şekilde örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters. Bakın şimdi şu üçüncü en baştaki ilmeğimi iki ilmeğimin ortasına alacağım. Arkadan iki ilmeğimi alıyorum. Bakın bu öndeki ilmeğimi şöyle aldım ve sırayla düz olarak örüyorum arkadaşlar. iki, üç. Bakın. Şimdi buradaki ilmeği de şu en baştaki ilmeği alıyorum. iki ilmeğimi arkadan alıyorum. Bakın. Bu öndeki ilmeğimi, yani en sondaki ilmeğimi ortaya aldım ve sırayla düz olarak örüyorum. Yani ilk başta bakın şurada açtığımız ilmeği burada geri kapatıyoruz. Bakın. Devam ediyorum. İlmeğimi kaçırdım arkadaşlar. Bu şekilde takıyorum geri bakın. iki ilmek ters. Bakın. Şimdi burada şu ilmeğimi ortaya alacağım. Arkadan iki ilmeğimi aldım. Ortada bakın en baştaki ilmeğimi üçüncü sıraya alıyorum ve sırayla düz olarak örüyorum. Buradan da yine üçüncü ilmeğimi önden alıyorum. Diğer iki ilmeğimi arkadan alıyorum. Önce bakın birinci ilmeğim, iki ve üç ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Pardon. Sırayla düz olarak örüyorum. Bakın. iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Modelimin arka yüzündeyim ve ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum bu sıramda da. Bakın.
iki düz, altı ters diyerekten, yani tersleri ters, düzleri düz. Arka yüzünde bu şekilde. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şimdi modelimin ön yüzündeyim. Birinci modelimizi kurmuş olduk arkadaşlar. Bu şekilde birinci modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci modelinde zeminini yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters. Bakın şimdi. bir, iki ilmek düz. Bu ortadaki iki ilmeği bakın şöyle. Arkadan diğer ilmeğimi alıyorum. Önden birinci ilmeğimi alıp yer değiştiriyorum. Ve düz olarak sırayla örüyorum. Bakın. Yine iki düz, iki ters. Bakın iki düz. Bu ortadaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Arkadan ilmeğimi alıyorum. Birinci ilmeğimi önden alıp bir düz olarak örüyorum. Bakın. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters, kenar ilmeğim de ters arkadaşlar. Bakın şöyle, yani şu ilk başta birinci sırada başladığımız gibi haroşayı ördükten sonra bakın iki ilmeği yer değiştirmiştik birinci sıramızda. O şekilde birinci sıra model, yani ikinci modelimizi de bu şekilde kuruyoruz. Sonrasında bakın şuradan devam ediyoruz aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bakın çok hoş bir model. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın muhteşem güzellik, bakar mısınız? Yelek modellerinize anne yeleği, çeyizlik yelek, dilediğiniz örgülerde de kullanabilirsiniz tabii ki. Bakın bebek yelekleri yapabilirsiniz. Şöyle bakın yakadan başlamalı yaptığımızda böyle aşağıya doğru ağaç gibi, yaprak gibi de olur. Ee, bakın umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bakın bu da birlikte çalıştığımız model. Her ikisi de çok hoş durdu. Bakın. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Ee, emoji de olsa veya beğendiğiniz veya beğenmediyseniz de yorumlar kısmından yazarsanız çok mutlu olurum. Desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Sizlerle büyüyeceğiz inşallah. Kocaman bir aile olacağız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.